Soru çözmenin en güzel hali, motivasyonu yüksek öğrenci. Kafa karıştıran soruya hazır mısın?
Motivasyonu yüksek arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir kafa karıştıran soruyla daha karşınızdayız. Periyodik sistemle ilgili bir sorumuz var yine. Kesinlikle yanlıştır diye sorulmuş soru kökü. Aman dikkat, en çok kafa karıştıran soru tiplerinden bir tanesidir. Her zaman doğruları bulmaya alışkınız. Hem yanlış sorusu hem kesinlik sorusu her zaman risklidir. Dolayısıyla çok dikkatli okuyun soruyu. K elementi hidrojen olabilir mi demiş. Şimdi arkadaşlar, ben biliyorum ki periyot ve grup seçeneklerim arasında hidrojen elementi 1A grubunda bulunuyor ve 1A'nın yanında 2A grubunda başka bir element yok. Dolayısıyla K hidrojen olsaydı yanında L gibi bir elementin bulunmaması gerekirdi. O yüzden kesinlikle yanlıştır diyorum ve birinci maddeyi alıyorum. L elementi soygaz olabilir mi denmiş. L elementi soygaz olsa L elementinin bulunduğu grubun 8A olması gerekirdi. Zaten periyodik sistem 8A grubuna kadar. Dolayısıyla N elementi gibi bir elementin veya yeni bir grubun burada olmaması gerekirdi. O yüzden ikinci öncüle de kesinlikle yanlıştır dedim ve onu da aldım. M ve N elementleri yarı metal olabilir mi? Bakıyorum, yarı metaller periyodik sistemin orta kısımlarında bulunuyorlar. Sağında, solunda, üstünde, altında başka elementler de var. M ve N elementlerinin yarı metal olmaması için hiçbir sebep yok, olabilir. Dolayısıyla üçüncü öncülü almadım. L ve M farklı element sınıfına ait olabilirler mi? Düşünüyorum. L ve M aynı grupta olmalarına rağmen ben biliyorum periyodik sistemin ortalarında 3A, 4A gruplarında alt alta metaller, yarı metaller var ve dolayısıyla L ve M evet farklı element sınıflarına ait olabilirler. Kesin değil, garantisi yok ama olabilir. Dolayısıyla kesinlikle yanlıştır diyemiyorum. Dördüncü öncülü de eledim. Doğru cevap B seçeneğinde. Yeni bir kafa karıştıran soruyla daha karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.
Soru çözmenin en güzel hali, motivasyonu yüksek öğrenci. Kafa karıştıran soruya hazır mısın?